Şimdi Federasyon Başkanımız Cabbar Bey beni aradılar. Kendileri özel bir yerde toplantıları olduğunu söyledi. Gelemeyeceklerini, size bol selamlarını söyledi. Allah kabul etsin dedi Federasyon Başkanımız da. Salanzu Yedi Kapı Mühittin Eres Bey bizi aradılar. Sağ olsun misafirlerin olduğunu söylediler. Gelemeyeceklerini söylediler. Onun dışında 3 tane başkanımız burada. Salahattin Silgo, Özpınar, Hesros buradalar. Ayağa kalkabilirlerse biz de kendileri tanıyalım. Özpınar'ın dernek başkanı Sayın Selahattin Silgo ve bütün halkına selamlarımızı iletiyoruz. Geldikleri için teşekkür ediyoruz. Onun dışında Bahri Kanat, Yağcılar, Sistem Köyü Dernek Başkanı aramızda. Bütün Sistem köyüne ve halkına, başkanımıza selamlarımızı iletiyoruz. Geldikleri için teşekkür ediyoruz. Selahattin Küpşi, Dişinar, Zirzik Köyü Dernek Başkanı Selahattin Bey, Sabahattin Bey aramızda. Bütün Zirzik halkına teşekkürlerimizi sunar, selamlarımızı iletiyoruz. Geldikleri için teşekkür ederiz. Nevin Dernek Başkanları Vekili kendileri tanıtırlarsa ismi. Hoş geldi. Halkına da selamlarımızı iletiyoruz. Ayağına sağlık dileriz. Şimdi bu önemli Mevlid-i Şerif'te emeği geçen başta yönetim ve köylerimiz adına teşekkür ederim. Bu okutulan Mevlid-i Şerif başta tüm Adıgüzel Köyü, Pinzur Köyü, Kuluk ailesi, Könü ailesi, Adıgüzel ailesi, Örüç ailesi, Köküm ailesi, Körk ailesi, Kuanç ailesi, Körkere ailesi, Güneş ailesi, Kusa ailesi, Gemençli ailesi, Nur ailesi, Körnes ailesi, Ağaoğlu ailesi, Adık ailesi, Kayaş ailesi, Keleş ailesi olmak üzere vefat etmiş halkımız ve geride kalan hastalarımızın şifa bulmasını ve bizlerin işleri bereketi olması, yaşantımızın huzur ve refahı için edilen bu duaların kabul olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Ayrıca bu Mevlid-i Şerif'te katkı sağlayan Of Kireşi köyünden Ekrem Turna adına oğlu bizlerden babası için bir Fatiha okumasını istedi. Ekrem Turna ve tüm Şirvan halkı ölmüşlerin ruhlarına armağan edilmek üzere El Fatiha.
Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Biz beraber güçlüyüz. Tüm başkanlarıma ayrıca tekrar selamlarımı iletiyorum. İnşallah bu bir gelenek görenek haline gelir. Yani sırayla diğer köylerden de beklentimiz içinde oluruz inşallah. Ayrıca bizim kamera çekimimizi yapan Mustafa Bor edebiyat öğretmenimize saygılarımızı iletiyorum. Kendileri bizi kırmadı, geldi bugünümüze. Şirvan halkının merhem olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum bugünün bu duaları. Bütün Şirvan halklarına gelsin. Sadece Pinzur halklarına gelmesin. Hepinize teşekkür ediyorum bugünümüzde bu iftarı, bu oruçlu ağzımızda. En az bu salonda yani bir kişinin duası kabul olması dileğiyle. Yani biz biliyorsunuz insanlar günahkardır. O yüzden biz sizi buralara topladık. Yani birinizin belki duası kabul olur. Bütün köylülerimizin, hastalarımız, özellikle Mahfuz dayım var. Bizim amcanın ismini unuttum. Hacı Musa amcama Allah şifa versin. Onlar biraz ağır hasta. Yani diyeceklerimiz bu kadar. Ezanımız da az kalmak üzere. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Diyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ederim.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bak bu hadis çok önemlidir. Xwedê ji razî bî herkes yê ku devo be hîs bi heyboyê xwe de tê. Rojkê sahabey heta henda alima gotiye Elqemet biya navê radallahu teala anhu kete ber nezareh. Cevata ba Resul Ekrem, Resul Ekrem sahabî şandin got herin jê re bide yardımcı filan. Sahabî çûn çiqa kelime-i şehadet anî fetirte sahabiya yani divê bîjî hema nikarî bîjî. Çiqa sahabî tekrar dike yani çevî sahabiyan e çevê xwe de divê bîjî hema azmanî nazxirînî. Sahabiyan da ba Resul Ekrem got ya Resulullah wala em dike nake azmanî nazxirî nikarî bîjî la ilahe illallah. Hazreti Resulullah sahabî xwe zehf dibîna. Hazreti Resulullah şehade anî nekarî bînî. Fetya Resul Ekrem yani çevî de divê bînî nikarî bînî. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got kesî vê heye? Cayî bavî kesî sax e? Gote ya Resulullah diye koy heye extiyar e. Ku hene pê diyayî be heke bikaribî bête niha bila bê heke nekaribî cewab jî ew bişe barê. Gava çûn fekirî pîrkeke extiyar e. Gote Hazreti Resulullah selam tekiye gote heke bikaribî bête niha bila bê heke nekaribî em bêne pê. Ola ya Resulullah ser serê me ser çavê me ser serê xwe em bê çan. Jî kufarê xwe dest xwe kir hat. Hat hêrniş Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got ev te ku belê.
Got te kurê xwe helal dike got ne. Got tu jê razî got ne wela jî ne razî. Bak ferê hinde rawiya çi ya bak ferê. Gotiye çira gotiye lewra jina xwe min zehtir biya muhtac. Yani el hêko jî wê jina xwe xeber da xeber da. Ferê hêkî çêke xelke ya. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got herin dora bêrin. Got çawa çay ya Resulullah got ben got tam şav. Got çira got lewra agirê dünyayê agirê axirete rehettir e ya ebedî. Hem her care ey ebedî zatir e. Hazreti Dêva me lazım e hewa teslim kir. Ya kesê dêva wê heye gerek zehfa wê dêva xwe hebe. Hazreti Resulullah gotiye çi kesî got al heyî xwe maç ken û bela her du berê wî de xwe dana xêra emrekê meqbûle de. Ferê tu pera de çî tu
Bir dakika ben buradan bir resim alayım.
Yani o hadis hatiye yani. Buna bu şey yok.
Aman kafana dikkat et.
Yok ya böyle kaldı.
Tatlıcılar burada.
İki tane bulgur yapar mısınız?
Evet, bulgur ver abi.
Bulgur abi. Nerede bulgurcu?
Abi nerede bulgur ver abi.
Fatih nereye kayboldu?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. وعليك توكلنا وبك أسلمنا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. Xwedê Teala Celle Celaluhu emir ke tişta helal bixwin. Tişta helal bixwin. İsrafê nekin. İsraf haram e. الحمد لله الذي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا طاهرا مباركا وكفي عنها. الحمد لله كطعام كل أبرار والصلاة عليكم ملائكة الأخيار وأفطر عندكم الصائمون. اللهم أخرب باذله وأن أكله وأتر بركة فيه من غير حول ولا قوة. الحمد لله أطعمنا وسقانا من غير حول ولا قوة. اللهم لا تفرق جمعنا هذا لبزا مغفورا وعملا مقبولا وصوما مقبولا وزكاة مقبولا وحجا مبرورا وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل رزقا واسعا ومسكنا واسعا وقبرا واسعا وأولادا صالحا وجارا صالحا وخلق الصالحين. اللهم اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تشرف النبي وآله وأصحابه لا تخسر رحمته. هذه جماعة الحاضر الله الفاتحة مع الصلوات. Hûn hemî ji xêr hatine ser çava hatine. Xwedê Ramazana hemî ka mübarek e. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.